Geçtiğimiz hafta e, içinde oynadığımız en son genç, e, Çengelköy maçı bizim için önemli bir maçtı. Öncelikle e, gene mücadeleci olduğunu biliyor olacağını, olacağını düşündük o hafta içerisinde. Çok mücadeleli bir oyun, kıran kırana bir oyun ve sonunda çok iyi mücadele yapan ve girdiği gol pozisyonları değerlendiren takımın e, maçı kazanacağını planlamıştık. E, ilk başladığımız ilk kırk beş dakikalık bölümde de bizim istediğimiz her şeyi sahaya yansıttık. Atak anlamında ve savunma anlamında. iki üç tane de iki tane gol pozisyonumuz var. iki üç tane de gol öncesi pozisyon var. Yani bunu futbolcu veya futbol sever şöyle değerlendiriyor. Gol pozisyonu olarak değerlendiriyor. Biz de teknik adamlar da bazen o pozisyon gol pozisyonu oluşmuyor ama gol öncesi pozisyonlarda yani doğru bir pasın, doğru bir zamanlamayla koşulan koşunun e, gol öncesi pozisyonunu gol pozisyonuna getirme aşamasında sıkıntılar yaşadık. Özellikle ilk yarı. E, bu arada rakibe kırk beş dakika boyunca bizim kalecimize top geldiğini hatırlamıyorum ben Çengelköy maçında. Yani bizim kalecimizi zorlayacak bir pozisyonda. Maçtan önce de ben tahtaya yazmıştım. Yani bazı şeyler sanki öngörüler, biz kendi adımıza bunu değerlendirmiştik ama bizim aleyhimize oldu. Ölü toplar diye, dikkat diye yazmıştım ölü toplarda ve biz inanın ölü topların atağına ve savunmasına e, neredeyse haftada bir antrenman ayırıyoruz. Atak ve savunma anlamında ölü top çalışıyoruz. E, hep ben biz bu hafta ölü toptan gol atacağız, ölü toptan gol atacağız diye değerlendirirken maalesef ölü toptan ikinci yarı gene kalemize top gelmeden rakip tamamen artık e, tam tabiri yerindeyse sereceği yerde gol attı ve direnç sağladı kendine yetmiş beşinci dakikada. Gene o dakikaya kadar oyun bizim kontrolümüz altındaydı. Sonucunda istemediğimiz bir mağlubiyet oldu. Yani bunu işte geçtiğimiz hafta maç yoktu ve Büyükçekmece'de bir hazırlık maçı oynadık. Ben artık bundan futbolcu arkadaşlarıma da söyledim, sıkılmaya başladım. Yani bizim kalemize top gelmiyor. Kalecimiz yani şöyle ahım ah vah diyerek bir top kurtarmıyor. Ama kalemize gelen top gol oldu. Büyükçekmece maçında da bu geç, geçerli. E, sonucunda gol, gol yediğin zaman bir daha onun e, telafisi oyun içerisinde zorlaşıyor. Yani futbolcu psikolojik olarak bunun etkisinde kalıyor. E, ama tekrar Çengelköy maçına dönecek olursak golden sonra hemen iki tane pozisyonumuz var gene. Mehmet bir tane karşı karşıya kaçırdı. E, onu atsak belki berabere bitirebilirdik maçı ama maalesef olmadı. Yani biz girdiğimiz gol pozisyonlarını değerlendiremiyoruz. Rakip girmediği gol pozisyonunu değerlendiriyor. O öyle bir tespitte bulunabiliriz ve bunun karşılığında bizi sevenlerden, oraya gelip bizi destekleyenlerden Ben futbol takımım adına, sonucunda bunun sorumlusu benim. Ee, ben özür diliyorum. Gerçekten bu camianın beklentisini, bu camianın bu seneyle ilgili isteklerini çok bilinçli bir şekilde çalışıyoruz. Ama hiçbir zaman da mağlubiyeti istemiyoruz. Hele böyle bir mağlubiyeti istemiyoruz. Yani ben istiyorum ki Çorluspor bin dokuz yüz kırk yedi takımı çıkan takım ezsin, yenebiliyorsa yensin, bileği gücü yetiyorsa yensin. Ben de gideyim maçtan sonra e, karşı takım hocasını ve futbolcularını tebrik edeyim. Ama bu zamana kadar e, böyle bir tebriği kimse e, hak etmedi. Çok biz oyun anlamında biz iyi olmamıza rağmen sonuca yansıtamadık. E, bu konuda gene Çorlu spor sevenlerinden ben özür diliyorum. O mağlubiyet hakkında. Geçiyoruz tabii. E, mağlubiyet olduk diye de işimiz bitmiyor, hayatımız devam ediyor.
Hocam bir de Çengelköy e, maçında yine bir futbolcumuz e, sakatlandı ve e, ayağı kırıldı.
Artık sakatlıklardan buradaki insanlar şöyle olur diye e, yani mazeret üretiyormuşuz gibi düşünür diye ben sakatlıklardan bahsetmek istemiyorum artık. Ama şöyle, eğer bunu sordunuz, e, şu anda biz lige başladığımız kadro, yani bir on bir, e, yüzde kırkını kaybettik. yüzde kırkını kaybettiğim zaman ben e, tabii bu sefer sorguluyorum bazı şeyleri. Niye böyle oluyor, niye böyle oluyor diye. Ama sakatlıkların karşısına baktığın zaman iki bilek, iki bilek kırığı, kırığı, bir tane kaburga kırığı, bir tane de e, bilek yırtığı. Bunların hepsi darbeye bağlı, e, oyunun sertliğine bağlı gerçekleşmiş sakatlıklar. Dolayısıyla şans diyorum. Bir daha dua ediyorum ki Allah'ım bir daha yani bir, bir, böyle bir futbolcumuzu kaybetmeyelim. Çünkü zaten e, sınırlı sayıda futbol takımıyız. Futbolcu sayımız sınırlı. Dolayısıyla şimdi bu çok büyük bir oran. Yani ben yeni kurulan bir takımım. Yeni birbirine alışan bir takımız. Dolayısıyla başlayan takımdan yüzde kırkını kaybediyorsun dördüncü haftada. Yani bu çok büyük bir şey. yüzde yüz on bir olarak dediğin zaman dört tane oyuncuyu kaybetmiş oluyorsun. Yani bu zor bir durum ama e, şu ana kadar yerine koyduğumuz oyuncuların hepsi e, bir kazanç oluyor. Sonucunda o e, futbolcu oynama, futbol oynama ve takımın alternatifli olmasını sağlayacak bir konum da gerçekleşmiş oluyor. Bu aslında sevindirici bir şey. Sakatlık üzüntülü bir şey ama e, mesela bir Tamer'i biz oraya monte ettik bir sakatlıktan dolayı. Yani şeytan kulağına çok iyi oynuyor. Çok memnunum. Tabii bu arada biz sezon başında Okan'ı kaybetmiştik. Okan da bu bizim oynayabilecek bir futbolcumuzdu. Dolayısıyla o da yavaş yavaş girmeye başladı ve o buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Çok iyi bakmış kendine sakatlık döneminde. Bu da diğer sakatlanan futbolculara bir mesaj. İşte hemen geldi. Bir buçuk haftalık çalışma süresiyle çıktı, maçta oynadı Gebze maçında ve ardından Çengelköy maçında. İyi döndü. Bu diğer arkadaşlara da bir örnektir.
Hemen başladı.
Hı.
Sakatlık konusunu unutmak istiyorum ben. Yani hemen geçiyorum tabii. Bizim hayatımız devam ediyor. Kocaeli maçımız var bu hafta içerisinde. Kocaeli hem futbol takımı olarak hem camia olarak, yönetimi olarak bu konuya artık baş koymuşlar ve ona göre bütün planlamalarını, takımın sabah kalkmasını, öğle akşam yatma, her türlü şampiyonluğa endekslenmiş bir camia. Onların bu isteklerine saygı duyuyoruz, takımlarına saygı duyuyoruz. Ama ben diyorum ki iki takım sahaya çıkacak. Biz onlardan çok koşacağız. Onlardan çok mücadele. Onları kazan, yenmek istiyorsak çok sakin, sabırlı. Onlar üç kere omuz mücadelesine giriyorsa omuz omuza biz dört kere gireceğiz. Onlar yedi kere kayıyorlarsa biz sekiz kere kayacağız. Onlar on kere kafa vuruyorlarsa biz on bir kere vuracağız. Bu şekilde seyircimizin desteğiyle iyi bir mücadeleyle maçı istediğimiz ölçüye getirebileceğimizi düşünüyoruz. Ama e, bir gerçek var ki Kocaeli takımı e, hem bütçesiyle hem seçimleriyle hem zamanlamasıyla e, bu lige en erken başlayan, en erken kampını kuran, takımını kuran takım hüviyetinde şu anda. E, ama sahaya on bir tane oyuncu çıkıyor. Benim on bir tane aslanım o gün sahaya çıkacak. Ardından da beş tane oyuncu değiştirme hakkımız üç tane ama beş tane oyuncu bekletme. iki tane de genç takımdan oyuncumuz. O gün Çorluspor bin dokuz yüz kırk yedi takımının seyircilerine veya bu halkımıza iyi bir mücadele ortaya koyacağız. Göstereceğiz bunu. Onu şimdiden bunun sözünü verebilirim ben bu takımın teknik adamı olarak.
Peki Kocaeli hazırlıkları nasıl gidiyor hocam? Ee,
Kocaeli hazırlıklarına geçtiğimiz hafta içerisinde maç olmadığı için e, Perşembe günü Büyükçekmece'de bir hazırlık maçı yaptık biliyorsunuz. Dolayısıyla seçimlerden dolayı da bizim şehir dışında olan oyuncularımızın sayısı çoktu. E, Cuma günü bir hazırlık maçı oynadık. Onlara cumartesi, pazar bir izin verdik. Dün akşam itibariyle tekrardan çalışmalara başladık. E, pazara kadar çalışmalarımız sürecek. E, ve pazara bekleyeceğiz. İyi bir şekilde. Sakatlıklarla ilgili bilgi vereyim bu arada. Armin, e, Onur şu anda döndü. E, Onur döndü ama işte daha yeni yeni takıma katılmaya başladı. Psikolojik anlamda rahatlaması için bir kere o sahaya çıkıp o havayı teneffüs edebilmesi için e, Büyükçekmece, Büyükçekmece maçının beş dakika kala onu oyuna soktum. Yani oradan bir beklenti anlamında değil ama psikolojik olarak bir kere sahaya çıksın diye. E, Armin cumartesi günü itibariyle döndü. Düz koşulara başladı. Bahadır ki gözüküyor ki yine bu hafta faydalanamayacağız Bahadır'dan. E işte Mecit e, ayağı kırıldı. Tekrardan onu da üç hafta alçıya aldığımız için İran'a gönderdik. Gitsin orada dinlensin diye.
Sakatlıklarımızın konumu bu. İnşallah e, Uğur'un bir sakatlığı var. Onun şimdi demin konuştuk, doktora gitti şimdi. Bir artroskopi ile, artroskopi olabilir menisküsünde. Bu olabilir. E, diğerlerinde de biz Ayhan döndü. Başka bir sıkıntımız yok. Ama bu saydığımızlar da, saydığımız futbolcu sayısı da yaklaşık bir yüzde elli altmışlara geliyor. Ama Çorluspor bunların hep düşünerek planlamasını yapmıştır. Sayımız az olsa bile futbolcu anlamında alternatifli bir kadromuz var. Bundan sonra bir sakatlık olmaması dileğiyle şu anda hiçbir mazeretimiz yok. Bunun bilincindeyiz.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.